Herkese merhabalar. Veri analizi yapacağız. Sonuçta veri analizi deyince çok eskiden beri öğrendiğim bir şey aklına geliyor mu evladım?
Very important.
Aynen, <laughs> tebrik ediyorum seni gerçekten de. Grafikler gelmesi gerekiyor Tonguç. Grafikler dediğimiz şeyi biz şu ana kadar öğrendiğimiz sütun, çizgi ve daire grafiğini bütünsel olarak beraber incelemeye başlayacağız. Sütun grafiğinin nasıl olduğunu hemen hatırlayalım sana. Böyle bir tane, hatta şöyle çizgiyi de daireyi de şöyle bir şey yapalım. Şimdi hani sütun grafiği nasıldı? Böyle böyle sütunlar vardı ve biz e, belli sayıları bu sütunlarla göstermiş. Çizgi grafiği ise Tonguç birbirini takip eden sürekli veriler için kullanılıyor. Daire grafiği ise böyle böyle dilimlere ayırıyoruz bir daireyi ve buna A, buna B, buna C, buna D diyoruz. Şimdi sütun grafiğine bakarsak Tonguç'um farklı durumların verilerini karşılaştırmak için kullanılıyor aslında. Mesela işte A takımı, B takımı, C takımı farklı farklı verileri, farklı türden verileri veya durumların verilerini karşılaştırmak için. Hangisi daha büyük hemen görebiliyorsun değil mi Tonguç evladım burada?
Evet hocam, Bursa daha büyük.
Harika, tebrik ediyorum seni. Peki çizgi grafiği ise de bir olayın zaman içinde nasıl değiştiğini veya sürekli verileri, hatta buraya şöyle bir not almak istiyorum. Sürekli verileri e, takip ediyor diyoruz. Mesela işte bir e, bölgedeki sıcaklık değişimi. Mesela bu beş dereceydi, bu on beş derece olmuş, sonra yirmi derece, on dereceye düşmüş, sonra yirmi tekrar çıkmış falan filan. Daire grafiği ise Tonguç'um bir bütünün parçaları hakkında bilgi vermek. Mesela A takımı, B takımı, C takımı, D takımı, bir de E takımı diyelim. En fazla taraftara sahip olan takım hangisi Tonguç'um?
Bursa.
Tebrik ediyorum gibi. Hani mesela bunları görmek için hangisinin hangi paya sahip olduğunu görmek için kullanıyoruz. Gel senle sütun grafiğini hızlı bir şekilde, bir de Tonguç'um birden fazla sütun e, çeşidi içeren grafikleri görelim beraber. Mesela bak demiş ki şöyle bir sütun grafiği verip satış ama sayısı bin demiş. Mesela işte yirmi bin, on beş bin, on bin, beş bin demek bu. iki bin on beş yılı, iki bin on altı yılı, iki bin on yedi. Bir de demiş ki bir tane daha farklı bir şey yapmış burada. O da şu: A marka aracı sarı, B marka aracı da e, eflatunla gösterelim demiş. Veya işte pembeyle gösterelim, morla gösterelim falan filan demiş. Şimdi grafiğe göre aşağıdakileri inceleyelim demiyor. Hemen bakalım beraber seninle. B aracı daha fazla satılmıştır. Şimdi A aracının yani sarı, sarının satışına bakarsak bir bak bu sütunlarda genellikle üstüne böyle on yaz. Mesela bunun yirmi. Çok rahat okursun o zaman. iki bin on altı on beşe kadar on beşinci kat. iki bin on altıda turuncu onuncu kat. iki bin on yedide sarı on beş, bu da on beş. Şimdi B aracı daha fazla. O zaman A aracının satışına bakalım Tonguç'um. on, on beş, on beş toplam kırk tane satılmış. kırk bin, özür dilerim. kırk bin satılmış. Bu bini de eklemek zorundayız. Geldik B aracına bakalım Tonguç'um. yirmi, otuz, kırk beş. kırk beş bin satılmış. Bu doğru bir ifade, bravo diyorum sana. A aracının satış miktarı yıllara göre artış göstermiştir. Bak on, on beş, on beş. Burada artış göstermemiş. Burada göstermiş ama burada artış. O yüzden bu yanlış bir ifade diyoruz.
B aracı satış miktarı yılda ortalama on beş bin tanedir. B aracının yirmi, on, on beş ise bunların hepsini topla kırk beş. kırk beşi kaç yıl var? üç yıl var. üçe böl ortalama on beş bin. Doğru, tebrik ediyorum seni. İkinci yıl A aracının satışları yüzde elli artarken, bak A aracı neredeydi? Buradaydı. Bu ondu, on beş oldu. Bak ondu, on beş oldu. yüzde ellisi kaçtır onun Tonguç evladım benim?
Beş.
Süper. beş artarsa on beş olur. Bu doğru. Bu doğru. B aracının yüzde elli azalmıştır. Tonguç'um B aracı buydu. yirmi idi. Ne oldu? ona düştü. B'nin yüzde ellisi, yirminin yüzde ellisi kaçtır Tonguç evladım benim?
On.
Süper. on azalmış gerçekten. Bu da doğru. O yüzden bu ifade doğru ifade ediyoruz. Bunun gibi verileri yorumluyoruz. Bak dikkat et. Burada eskisinden öğrendiğin farklı olarak tek şey şu. Yani bir tane şey şu. Bak ne var burada Tonguç'um? Sütunlar iki tane farklı veriyi gösteriyor bak. Onu ayırmak için de burada farklı bir yerde, grafiğin farklı bir yerinde demiş ki sarıya A, B, e, Eflantur'a da B demiş diyoruz. Geldik çizgi grafiği. Çizgi grafiği sürekli veriler için kullanılıyor Tonguç'um. Yanda iki bölgeye ait sıcaklık, yıllık sıcaklık ortalama verilmiştir. Görüyoruz. Birinci bölgeyi bak kırmızıyla göstermiş Tonguç'um. Hatta onu şöyle yazalım bak burada. Birinci bölge, birinci bölgeyi kırmızıyla göstermiş. İkinci bölgeyi de morla göstermiş. Buna göre hangi boşluğa dolduralım demiş. Hemen dolduralım seninle evladım. İkinci bölgenin yıllık sıcaklık farkı birinci bölgeye göre demiş. Bakalım. İkinci bölgenin, ikinci bölgenin e, yani morun yıllık sıcaklık farkı birinci bölgeye göre daha azdır dememiz gerekiyor. Neden daha azdır dememiz gerekiyor Tonguç'um? Bak dikkat et. Burada yirmi, on beş, yirmi, on beş şeklinde ikinci bölge en fazla beş derecelik bir fark gösteriyor. Hani en fazla ile en az arasında. Ama bakar mısın? Birinci bölgeye en fazla kırk beş, en az beş.
Sapıtmış.
Yani kırk derecelik bir sıcaklık farkı var. Ama burada en fazla yirmi ile on beş arasında gidip geliyor sıcaklık. O yüzden bu daha stabil, daha düz durağan. O yüzden daha az sıcaklık farkı, yıllık sıcaklık farkı. Birinci bölgede yazlar, bak birinci bölgede yaz, yaz efsane kırk beş derece sıcak. Yazlar sıcak. Kışlar ise bakar mısın kışın da beş derece düşüyor. Soğuk geçiyor. beş derece gerçekten insan için soğuk bir derece. Her iki bölgede sıcaklık, bak iki tane farklı veriyi aynı grafiğin üzerinde gösteriyoruz.
Donarız hocam.
Burası çok hassas işte. Yani iki farklı veriyi aynı grafiğinde gösterirken farklı renkler, farklı çizgiler kullanıyoruz ama sonuçta aynı grafikte hem yirmi dereceyi hem kırk beş dereceyi görebiliyoruz, unutmayalım. Her iki bölgede sıcaklık yıl boyunca bilmem ne üstündedir demiş. Hemen bakalım neyin üstündedir? E, sıfır derecenin üstündedir ya. Yani e, donmuyor hiçbir yer burada çok şükür. Yaz mevsiminde iki bölgenin sıcaklık farkı, farkı ortalaması Ee, bakalım sıcaklık farkı ortalaması. Şimdi bir kere e, yaz dönemin, yaz mevsiminde, yaz mevsiminde e, bu kırk beş derece, bu ise on beş derece Tonguç'um. Sıcaklık farkı e, hatta ortalaması yazmadık. Sıcaklık farkı aslında kaç derece Tonguç'um? kırk beş ile on beş derece, yani otuz derecedir diyoruz. Tabi burada sıcaklık ortalamaları dediği için burada da ortalaması demiş. Ortalamalı da olabilir. Çünkü bu zaten bu yazılan her şey ortalama değerler. Çünkü yaz kırk beş derece hep olmuyor ki. kırk altı derece oluyor, kırk üç derece oluyor. Ortalama.
Bazen yanıyoruz hocam.
Aynen, ortalaması kırk beş derece oluyor diyoruz. O yüzden sıcak farkı ortalaması da doğru bir kavram diyoruz. otuz derece diyoruz. Geldik bir de daire grafiklerine. Mesela daire grafiğiyle parçaları göstermek için. Bak şurada kaç derece var? doksan derece. Şurada kaç derece? otuz derece. Peki Tonguç, bütün daire kaç derecedir?
üç yüz altmış.
Süper zekisin. İşte o zaman bu üç yüz altmış derece ise <coughs> doksan ile otuz toplarsan kaç eder Tonguç'um? yüz yirmi. üç yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkartırsan iki yüz kırk. Demek ki şu pamuk dediğimiz şey iki yüz kırk derecedir diyebiliriz. Şimdi grafikte yüz yirmi dönümlük bir tarlayı ekinlerin dağılımı verilmiştir. Buna göre pamuk, buğday ve sebzenin kaçar dönüm yer kapladığını bulalım demiş. Buradaki mantık şu aslında. E, bizdeki, bizdeki mantık şu. Toplam bir tane formülümüz var. Toplam bölü üç yüz altmış eşittir e, veri bölü e, açıdır aslında. Bu formülü bileceğiz. Bu formüle göre her şeyi yapabiliriz. Şimdi toplam kaçtı Tonguç evladım benim? yüz yirmi dönümmüş. yüz yirmi bölü üç yüz altmış derece eşittir. Veri ne burada mesela? Veri buğdayı bulmaya çalışalım. Şey, sebzeyi bulmaya çalışalım diyelim. Sebzenin verisini bilmiyorum. Zaten e, seb-, kaç yer kapladığını diyor. Sebze diyelim, S diyelim. Bölü açısı kaç derece Tonguç? otuz derece. İşte bundan bütün soruyu çözebiliriz. Bunda bunu sadeleştirdik. Bunda bunu sadeleştirdik. bir, üç kaldı. Sonra içler dışlar çarpımı yapardık. üç tane S eşittir e, otuz. O zaman bir tane S de ondur diyebiliriz. Demek ki on dönüm neye gidecekmiş Tonguç evladım benim?
Tahıl.
Sebzeye. Sebzeye on dönüm. O zaman buna on dönüm diyoruz. Geldik e, şu zımbırtıya. E, mesela hangisine bakalım? Pamuğu yapalım bu sefer de. yüz yirmi bölü üç yüz altmış zaten fix, toplamı biliyoruz. üç yüz altmış derece. Açısı kaç derece? iki yüz kırk derece. Buna da e, pamuk diyelim. Hadi bunu çözerken buna bir, buna üç dersek içler dışlar çarpımı yaparsak üç tane P eşittir iki yüz kırktır Tonguç evladım benim. Sonra sadeleştirdik. P eşittir seksen dönümdür. Dolayısıyla pamuğa da seksen dönüm geldi. E, geriye kal, kaç kaldı? on ile sekseni topla doksan. Buğdaya da otuz dönüm kaldı. Bak sona kalan dona kalırdan çatarak diye bulabiliyoruz diyoruz. Dolayısıyla daire grafiklerinde de farklı tür verilerin ne kadar pay kapladığını görmek için kullanıyoruz. Peki geldik grafikte bir, bir tane birkaç tane soruyla pekiştirelim hemen.
Oo.
Bir bisikletin hızının ilk yirmi saniyede içindeki değişimi verilmiştir. Tamam, gördük. İlk başta sıfırmış, sonra artmış, sonra düzgün kalmış, sabit kalmış, sonra tekrar artmış, sonra yavaşlamış ve durmuş. Yani hızı sıfıra gelmiş.
Boşa almış hocam orada sanki.
İlk beş saniyede bisiklette hızlanmıştır. Doğru. Sıfırdan elli metre bölü saniye hızlı çıkmış. Tebrik ediyorum. beşinci ve onuncu saniyeler arasında bisikletli durmuştur demiş. Ee, bunu tabii motosiklet diyelim. Çok hızlı oldu. Bayağı hızlı oldu. Şimdi beş ve onuncu saniyeler arasında mot-, bisikletli durmuştu demiş. Hayır, durmamış. Hızı elli bir şekilde sabit bir şey.
Yokuş aşağı sallamış.
Hayır, hızı aynı kalacak şekilde. Yokuş aşağı olsaydı hızlanır da olmaz. Burada yokuş aşağı sallamış. Ama burada hızı sabit kaldığına göre demek ki hızı sabit elli olacak şekilde. Bak burada elli, burada elli, burada. O zaman bu durmamış. Bu hatalı. on beş ve yirmi saniye arasında ortalama hızı kırk metre bölü saniyedir. on beş ve yirmi saniye arasında bak hızı ortalama nasıl bulunur Tonguç'um? Ortalama nasıl bulunur? on beşi ha, on beşi toplarsın.
Baştan sona hesaplanır.
on beş kaçtı? seksendi. Artı e, yirmiyi toplarsın Tonguç'um. yirmide kaçtı? Artık sıfırdı. Bölü iki dersin değil mi? İkisini toplamı ikiye bölsün. kırk metre bölü saniye. Hızı ortalaması. Bu doğru bir ifade. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um. Aynı zamanda ilk on beş saniyede bisikleti hızlanmış, ondan sonra yavaşlamış demiş. İlk on beş saniyede hızlanmamış. Burada hızlanmış ama burada hızlanmamış. Burada aynı kalmış. Bu hatalı bir ifade diyoruz. beş ve on saniye arasında sabit kaldığı için geçiyoruz. Bu hangi grafik Tonguç'um? Çizgi grafiği.
Çizgi.
Neden? Çünkü zamanla değişiyor. Sürekli bir veri, hızı sürekli ölçe, ölçebildiğimiz veri diyoruz. Geldik yanda grafikte Tonguç'un. Bu ne grafik Tonguç'um?
Bu da e,
Tebrik ediyorum seni. Sütun grafiği. Tonguç'un bir gün boyunca çözdüğü soru sayıları verilmektedir demiş. Buna göre bir sayısını gözü daire grafiğine çevir demiş. Ha, grafik arası dönüşüm de işte bizim bilmemiz gereken başka bir şey. Bir kere hemen ne yapıyorduk? Türkçe yirmi bunun üzerine yazdım. Matematik doksan bunun üzerine yazdım. Fen altmış bunun üzerine yazdım. Sosyal bilgiler on bunun üzerine yazdım. Toplamını bulalım bakalım Tonguç'um. E, formülümüzü de hemen sana yazmak istiyorum. Toplam bölü üç yüz altmış eşittir veri bölü açı denilen bir formülümüz vardı. Şimdi toplamı bulalım bakalım. Toplam dediğimiz şey yirmi, doksan, yüz on, altmış, yetmiş, yetmiş daha seksen. Değil mi Tonguç'um?
evet hocam.
yüz seksen. yüz seksen toplam veri. O zaman hemen yazıyorum. yüz seksen bölü üç yüz altmış eşittir. Veri hangisini alalım Tonguç'um? Türkçe'yi hesaplayalım ilk başta. yirmi bölü açısı. Açısını bulabilmek için bununla bunu sadeleşti. bir, iki oldu. Bu içler dışarı açı eşittir kırk derecedir diyoruz. Tonguç, Türkçenin açısını kırk derece bulduk. Türkçe açı kırk derece, bunu kenara not ettim. Şimdi bir de şeyi bulalım. E, matematiği bulalım Tonguç'um. yüz seksen bölü üç yüz altmış eşittir doksan, pardon, evet doksan çünkü matematik süper. doksan bölü açı diyorum. Sonra bu sadece işte bir ve iki diyorum. İçler dışarı çarpma yaptık. yüz seksen eşittir açıdır diyoruz. O zaman e, Neyin açısı bu Tonguç evladım benim? Matematiğin açısı. Matematiğin açısı yüz seksen derece diyoruz. Bunu da bir kenara not ettik. Geldik Tonguç'um fenin açısına, ondan sonra bir şey yapmayacağım artık zaten. Şimdi Tonguç bak, bu yirmi bu altmış ya. Bu bunun kaç katı Tonguç'um?
Üç.
Tebrik ediyorum. O zaman açısı da üç katı olacak. Yani bu kırk derece ise fenin açısı dediğimiz şey aslında onun üç katı olacak. kırkın üç katı kaçtır? yüz yirmi derecedir. Bravo diyorum sana Tonguç'um. Mesela bu on dereceye bak. O zaman sosyal bilgilerin açısı Tonguç evladım benim. Ee, bak dikkat et. Bu yirmi bu onsa bu kırk dereceye karşılık geliyorsa Türkçe, bu da yarısı yirmi dereceye karşılık geliyor. O zaman şimdi artık bütün e, daire grafiğini çizebilirim Tonguç. Bravo diyorum sana. Bir tane bir dairemizi çizelim. Sonrasında Tonguç'um. Bu arada mükemmel daire çizenler gerizekalı oluyormuş. Öyle bir şey var.
Aa, ama siz çok kötü çizdiniz hocam.
Gerçekten. Evet, inşallah öyledir. Bilmiyorum. Bayağı da düzgün oldu. Neyse, hayırlısı.
Yo yo hocam, merak etmeyin, çok yamuk.
Şimdi Tonguç'um geldik Türkçenin açısı. Bir kere en büyük matematik açısı yüz seksen derece. yüz seksen derece düz bir çizgidir. Dolayısıyla bunun hepsini yüz seksen derece yazarız ve matematik diyebiliriz. Sonrasında Tonguç evladım benim e, kırk, yüz yirmi derece fenin açısı, yüz yirmi derece fenin açısı, şurası da yüz yirmi derece deriz. Sonra kırk derece e, Türkçenin açısı ve hatta yirmi derece de şeyin açısı. Şöyle bir şey yaparız. Bunu yirmi, buna da kırk deriz. Şimdi teker teker Türkçeyi morla gösterelim Tonguç'um. Türkçe kırk dereceydi. Buna T diyelim. Ee, hop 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 böyle tarayalım hatta. yirmi dereceyi e, sosyal bilgiler açısı diyelim. S diyelim. Sonra matematiğe e, maviyle gösterelim matematiği. Hop hop yüz seksen derece diyoruz. Ve e, feni de yeşille gösterelim ve burası da yüz yirmi derece diyoruz. İşte göstermiş olduk. Tebrik ediyorum seni. Bravo diyorum sana. Geldik artık sınav tarzı soruyla dersimizi bitiriyoruz hocam. Bir ekosistemde yaşayan av ve avcı sayısının ilk üç aydaki değişimlerini vermişiz. Av sarı, avcı yeşil, pardon eflatun ve ne diyoruz? Dikkat et Tonguç'um. E, mor mu ya? Bu ne?
Mor hocam, mor. Mor.
Mor, evet mor diyelim, tamam. <laughs> Gerçi çok benzemiyor mor ama neyse, yapacak bir şey yok. Bunları vermiş Tonguç'um. Bu göre kaçıncı ayda bu iki türün sayıları birbirine eşit oluyor? İşte bak bu tarz sorular gelecek sınavda karşımıza. Peki, tebrik ederim.
Gerçek yaşam soru. Gerçek yaşamda av ve avcılar var hocam.
Bak burada neydi? yedi yüzdü. Sonra ne oldu? sekiz yüz oldu. Sonra ne oldu? dokuz yüz oldu. Bak mor böyle artıyor. Sarı ne oldu? iki bin sekiz yüzdü. Sonra ne oldu? iki bin altı yüz oldu. Sonra ne oldu? iki bin dört yüz oldu. Ya kardeşim bir kere av dediğimiz şey, yani sarı dediğimiz zımbırtı, bak nasıl değişiyor? İlk başta iki bin sekiz yüzdü Tonguç evladım benim. Sonrasında iki yüz, iki yüzer azalır değil mi?
Evet hocam.
Ha, bu ne olmuş Tonguç'um? yedi yüzdü. Sonra yüzer artar değil mi Tonguç evladım benim? O zaman bu bir aslında bir seri gibi devam edecek Tonguç'um. Bu seri gibi devam ederse iki bin sekiz yüz, bak birinci ayda iki bin sekiz yüz, ikinci ayda iki bin altı yüz, üçüncü ayda iki bin dört yüz. E, ondan sonra bak bir, iki, üç, dört, beş. Ben böyle yazacağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Normalde bunu denklemle çözeceğiz ileride ama şimdiden bunu öğrenmeni istiyorum. Bu iki bin sekiz yüz, iki bin altı yüz, iki bin dört yüz, iki bin iki yüz, iki bin, ondan sonra bin sekiz yüz, bin altı yüz, sonra bin dört yüz, böyle devam eder Tonguç. bin iki yüz ve bine kadar düştüm bak. Diğerini yapalım, diğerini yapalım. Diğerini de yeşille gösterelim. Bu kaçtı? yedi yüzdü. Sonra dokuz yüz, pardon sekiz yüz, sonra dokuz yüz, sonra bin, e, sonra bin yüz. Hepsini beraber yazıyorum ki karışmasın. Sonra bin iki yüz, sonra bin üç yüz, sonra bin dört yüz. Al işte eşitlendi. Yani sekizinci ayda, sekizinci ayda birbirlerine eşit olur Tonguç. Bravo diyorum sana. İşte sınav tarzı soruda böyle birazcık işlem gerektiriyor Tonguç'um. Artık son sınav tarzı sorumuz. Bak gerçekten bundan sonra bir şey yapmayacağım sana. Bu kimya, bir kimya deneyinde aynı ortama bırakılan A ve B elementlerinin kimyasal reaksiyonuna ait değişimleri verilmiş.
Korkuyorum.
Çizgi grafiği verilmiş. Buna göre A elementi bittiğinde B elementinin miktarı kaç olur demiş. Bir kere hemen A elementi için şöyle bir şeyler yazıyorum. A elementi için konuşursak eğer üç saniyede, üç saniyede otuz azalmış değil mi Tonguç'um? otuz azalıyor.
Evet hocam.
Ee, evet otuz azalır. otuz bitmiş diyebilir miyiz Tonguç'um? Peki bunun sekseninin yani hepsinin bitmesi için e, seksenin bitmesi kaç saniye lazım? Hemen doğru orantı kuralım. İçler dışlar çarpımı. E, bu x bak üç kere sekiz iki yüz kırk eşittir üç x diyorum. X eşittir e, sekiz saniye. O zaman demek ki sekiz saniyede sekiz saniyede A tamamen biter diyebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Diyebiliriz hocam.
Tebrik ediyorum. Şimdi B için konuşalım. B için de B'yi de maviyle yazalım, özür dilerim. Benim. Bak burada ne yapmış adam? üç saniyede üç saniyede on beş artmış. otuz beşten elliye gelmiş. O zaman on beş e, oluşmuş değil mi? Oluşmuş. E, kimyasal değişimi. Evet on beş oluşmuş. O zaman diyorum ki ya kardeşim biz o zaman sekiz saniyede yani A tamamen bittiğinde değil mi şey? A tamamen ne zaman bitiyordu? sekiz saniyede bitiyordu. sekiz saniyede ne kadar oluşur diyorum. Yine içler çarpımı seksen çarpı sekiz çarpı on beş yüz yirmi eşittir üç x diyorum. X eşittir kırk diyorum. kırk tane A, kırk gram A oluşur diyoruz ve tebrik ediyorum seni. Ama dikkat et, bitmedi cevabımız. Çünkü ne kadar oluştu? kırk oluştu. Ama Bu on beş farktı. O zaman bu kırk da fark olacak. O zaman otuz beş baştan vardı. kırk da oluşursa eğer toplamda Tonguç evladım benim yetmiş beş gram A maddesi oluşur diyoruz. Kazı kur aziz ama sınav tarzı sorular ne yazık ki böyle.
Arkadaşlar on beş Kasım'da veri analizi konusundan sonra ödevlerimizi bitiriyoruz ve ön çalışma ajandası olarak da sıfırdan sekize sayısalda sayfa altmış dört ve altmış dokuz arasını mükemmel bir şekilde çalışıyoruz. Konuları öğreniyoruz. Bizden kaçmaz diyoruz. Arkadaşlar veri analizinde Taktikli Matematik Soru Bankası'ndan test otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördü çözüyoruz. Dinamo Matematik Soru Bankası'ndan test yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördü çözüyoruz. Zoru Bankası biraz zorlayacak bizi ama olsun. Karekodu okutaraktan soruların çözümünü izleyebiliriz uzman hocalardan. Burada da test otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekizi çözüyoruz. Konu taramalarında da on üçüncü kotayı ve on dördüncü kotayı bitirirsek bu iş tamamdır. Veri analizi artık bizimdir.
Ödüllü sorumuzu yap Tonguç'um, yorumlara yolla. Hadi bakalım evladım.